Sayının namusu dedim ben. Böyle bir isim uygun gördüm. Destek menkul değer yetkilileri de e, uygun buldular. E, ben hep o tarafta yaşadım. Yani sizinle aynı e, sandalyelerde oturdum. Ekonomi muhabiriydim. Sonra da e, gazeteciliğin her alanında spor dışında muhabirlik yaptım. Dolayısıyla e, çok saygıdeğer arkadaşlarımız destekten, uzmanlar derken ben kendimi bunların dışında tutuyorum. Ben gazeteciyim ve muhabirim. E, benim bir uzmanlığım var mı bilmiyorum. Muhabirlik siz de çok iyi bilirsiniz ki yani her şeyi biraz biraz bilir ama hiçbir şeyi tam anlamıyla derinlemesine bilmez aslında. Yıllar bize bunu pek uygun görmedi çok farklı alanlarda ama Türkiye'ye işte beş yıl önce geldiğimde şöyle bir amacım vardı benim. E, hakikaten finansal okuryazarlığı anlatabilmek. Bu da tamamen e, az önce Ali Ağaoğlu'nun dediği gibi, Einstein'ın sözünde olduğu gibi e, ilkokul mezunu dahi akan giden bir şeyde, yani televizyon gibi tekrarı olamayan bir şeyde bir şeyleri verebiliyorsanız eğer zaten işinizi iyi yapıyorsunuzdur. Bu anlamda e, yol almak istedim. Ve sonuç itibariyle burada ben bireyden yola çıkabilirim. Yatırım araçlarında bir şey öneremem. Önermem de doğru olmaz bu kadar uzmanın ve hocanın arasında zaten. Ya da paranızı şöyle bir yere yatırın da demek doğru değil. Ama en azından bireyin e, seksenlerden bu yana bu sarsılan neoliberalizmle e, dünyada kendini bu kadar uyarana karşı, bu kadar hem topluluğun yok edildiği ama diğer taraftan da aslında o bireylerden küçük küçük bir klan oluşturma ve hepsini aynı giydirme, aynı eğitime, beyinlerini aynı formatlama artık dünyasının var olduğu bir düzende nasıl birey kendini koruyabilir, nasıl ben olgusunu geliştirebilir? Çünkü az önce işte hocalarımız bahsettiler, yatırım araçları var, neye yatıracaksın, tasarruf yapacaksın, tamam her şey okey. Ama bir de şöyle bir şey var, ben kimim? Yani ben aynaya bakıyorum da ben borsaya girebilir miyim? Kalbim buna yeter mi? Öfkeli miyim? Ya da ben araba, ev alırken nasıl biriyim? Hani bütün bunları düşünüp bireyden yola çıkmanın da kendi adıma ve mesleğim adına daha doğru olduğunu düşündüğüm için böyle bir şey yazdım. Çünkü sayının namusu bizim namusumuz. Ben muhabirlik yaşantım boyunca Ali Ağaoğlu, yaşım ortaya çıkacak ama ben de yirmi dokuz yıl tamamladım gazetecilikte. yirmi dokuz yıldır haber yazıyorum.
Hiç göstermiyorsunuz.
E, teşekkür ederim. <laughs> E, şöyle bir durum var. Yani sayının namusu bizim namusumuz. Hele de biz gazetecilerin namusu ama bireyin de namusu. Kendi sayısına yaşı dahil olmak üzere, yaşta yalan söylemeden başlamak üzere, kazancı dahil olmak üzere her yerde sayı var ve bunun namusu bizim namusumuz. Hele de biz gazeteciler, biz basın yayın organları, algı yönetimi dediğimiz şey, bir enflasyon datası geldiğinde bunu neresinden göreceğiz? Bir önceki yıla göre artmış ama bir önceki aya göre mesela yükselmiş. Hangi yayın organı neye göre neyi veriyor? Bütün bunlarla algımızı yönettirmeden finansal okuryazar olmak üzere yola çıkanlara nasıl ayakta durabiliriz? Bir birey olarak nasıl tongaya basmadan aslında çok da o uyaranlara boyun eğmeden yaşayabiliriz? Bu mümkün mü? Biraz bunu sorgulamak istedim dilim döndüğünce. E, bu kadar.
Evet.